Supply'ı fullleyelim ya.
Bu saplayı bugün fullleyemeyiz ama sen bilirsin. Şey yap. Yapmak istiyorsan yapalım tabi.
Yok, araba çalalım diyorsan araba çalalım.
Tamam, bir tane daha yapalım. Araba çalarız ondan sonra.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Abi bu da olmaz ki ya. Neyse.
I'll bring it to you.
They might mainly work government contracts, but
Yani arabayı götürmüş, nereye koymuş?
Hiç sorma. Geçmiş olsun.
Bugün herke-, herkes beni eziyor ya.
Benim arabanın hale bak ya.
Oraya doğru hareketleniyorum aga.
Tamam, ben de hareketliyim. Bu laboratuvarı biliyorsun zaten.
Şimdi arabaları ben bir ters çevireyim.
Çevir.
Tabii ortayı da açalım. Hani belki başka bir araçla kaçmak gerekirse.
Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı mı hackleyeceğiz?
Aynen orayı hackle.
Nasıl hackleyelim?
Git kapı açar gibi bas oraya. Anlayacaksın zaten, mouse'la yapacaksın kanka.
Ah, iki dakika beklemem lazım.
Ya şu susturucu çok pahalı ya ama almam lazım silahlara. Neyse ben normal tabancayla gireceğim içeri. Susturucu var.
Al oğlum, niye, ne, pahalı değil ki, al. Silahta şey assault rifle'lar da al abi. Bende iki tane var mesela assault rifle. İkisinde de var.
Almak lazım, doğru diyorsun.
Ha,
Yapabiliyorsun değil mi?
Hmm, tamam.
Abi,
Sor senin hesabını.
abi adamlar geldi zaten. Ben susturucu almasam da olur. Güzel.
Ya
<laughs> Pardon hacı, yine aynısı oldu ya. Özür dilerim ya.
oğlum bak üç oldu bu ha.
İstemeden oldu, istemeden valla.
Ya bir de isteyerek yapaydın.
Get down! Hijo de puta! Oh shit, dude! My name, bitch!
Bekliyorum seni.
Geliyorum.
You fucking penis! I gotta get cover! Got hit! You fucking loser! Ah, find cover! Shit! Get me out of here! You fucking penis! Fuck! Man down! What the fuck am I doing? You fucker! He's been hit! Get yourself some cover!
Ya
Aga önümden öyle bir geçiyor ki ama var ya, bir görsen.
We lost Trey! Refill!
yayın mayın demeyeceğim şimdi var ya <laughs> sektireceğim ha.
Ya haklısın da dip dibe durmayalım, okey. Aynı yerde bekliyorum.
Kanka bekleme, devam et devam et. Dakika var.
<laughs> Çok, çok komik ama vallahi billahi istemeden oluyor ya.
You are dead.
Oh no! Watch out! Find some cover. Help! My buddy's been shot! Help! Oh, shit!
Tamam, ben burayı temizledim. Ben kendi supply'ımı aldım.
Oh, I will. Oh, fuck me! Okay, it's come to this. You piece of shit. Shit, it's Huntington. Huntington's hurt.
Kapının arkasında öyle.
Alo. Tamam. Tamam koçum, hadi görüşürüz.
İyi misin kanka?
İyiyim iyiyim. Bir- Bana bir dakika vermen lazım.
Please don't make me do this. Oh my God! Someone's been hit! Fucking Franco just got hit! I'm out of ammo.
Çok güzel.
You fucking piece of shit! You fucker! Fuck! Help! They shot my buddy! Help! You piece of shit!
Geliyorum ha.
Tamam.
You fucking idiot!
Arkanda adam bırakmışım bir tane.
Abi kendi arabamı patlattım.
İyi gel benle gel.
Yok, hızlı arabayla gidelim. Onlarla olmuyor.
Var mı orada hızlı araba?
Var var, buradaki arabalardan bir tanesini alalım kanka.
Oğuz aradı beni. Ben gidiyorum. Daha doğrusu gidemiyorum.
Ben neredeyse geldim kanka.
Gelmek üzereyim de gelemiyor gibi bir şey mi?
Ya kendi arabamı kendim patlattım yanlışlıkla ya. Tamamdır, ben emaneti teslim ettim. Abi öyle çıkmazsın oradan ya. <laughs> Yani o şekil çıkmazsın ya.
<laughs> Aklımı aldım.